Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Her yerimiz arkadaşlar şans bloğu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bayağı bir kasıldım. Arkadaşlar oynası. Bakın arkadaşlar delip geçme. Ee, yok etme laneti, sadakat var arkadaşlar. Attım mı geri gelecek arkadaşlar şimdi olaya. Geliyor. Geri geldi. Geri geldi arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Bir şey bir şey diyor. Mıknatıs arkadaşlar. üç tane ok şey atıyor. Bu da arkadaşlar alev alev oku. Alevden. Alev hem alev gidiyor bakın. Mesela arkadaşlar şuraya atalım. Alev alev yanıyor gördüğünüz gibi. Bunda arkadaşlar güç beş var. Tamirlik bir var. Kırılmazlık üç var. Alev bir var arkadaşlar bu yayımızda da. Arkadaşlar ben bir tane daha yay aldım. Bir tane de arkadaşlar kırılmazlık, geri tepme, ateş boyutu bir. Bunu aldım arkadaşlar. Yani bu kötü değil ama ben bunu koyacağım. Bunu değil lan. Şunu koyacağım. Geçmeyi koymayacağım. Arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar şunu deneyeceğiz. Güç. Güç bir yazıyor. Bayılmazlık söylüyor. Şöyle arkadaşlar bunu da buraya koyacağım. Bayağı bir arkadaşlar kastım ben. Kendime. Kendime yer yaptım. Şöyle bakalım. Son kıralım. Aa, yemek. Bakalım başka bir şey yok mu ya? Burada tavuk var. Hayır. Havuç, buğday falan filan. Ekim var arkadaşlar buralarda. Bir altı elma yapacağım. Arkadaşlar e, bunu yanımda götüreceğim. Belki lazım olur yani. Belki lazım olur. Arkadaşlar nefes alma iksiri de e, bende dursun, ne olur ne olmaz. Aa, benim iksirlerim vardı. Bunlar ne oldu ya? Arkadaşlar elim çok fena şey oldu. Kasıldı şu an. Şu an ulu. Burası soğuk ya, bak bak şimdi. Soğuğu hissetmiyorum bildiğin. Dur artık düzel. Düzeliyor galiba.
Ah acı acı. Benim acı amına koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kastım ben. Ee, şalkı kutusunu bekle arkadaşlar. Bir ben bir şalkı kutusundan odun alacağım. Bildiğiniz odunu alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada se şey servet servet falan filan bir şeyler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ben buraları çok ben buralarda çok bir şeyler açtım gördüğünüz gibi. Şimdi kaçacağım. Kaç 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 kaç. Dağın arkasına kaçacağım arkadaşlar. Ondan sonra bunlara ok atacağım arkadaşlar. Oğlum bak. Aramayın lan. Yakarım oğlum sizi. Beyninizi yakarım oğlum. Orası çocuğu iki kişi saldırıyorlar. Allah. Arkadaşlar Skibidi Toilet bölümü de gelsin, gelsin diyenler bir arkadaşlar abone olsun, like atsın. Çünkü arkadaşlar Skibidi, Skibidi Toilet bölümü bölümü de gelebilir arkadaşlar. Oynadığım e, bu oyunda Minecraft'ta arkadaşlar. Skibidi Toilet bölümünü de atacağım. Skibidi Toilet bölümünü de atacağım arkadaşlar. Şans e, şans bloğu falan filan arkadaşlar. Böyle videolar atacağım. Tek blok videosu falan filan daha çok atmaya çalışacağım. E, ben arkadaşlar bayağı bir kasıldım. yüz altmış altı şey level oldum yani. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Buralar, buradan bunları öldürmeye çalışacağım. Çok var. Delirtmeyin lan beni. Alın lan. Ben öyle avradım. Gel lan. Öldü. Ananı sikeyim. Aa, aa. Arkadaşlar mızrağım yok ha. Geldi. Gelme lan.
Hadi bak be. Hayır. Ha, hayır. Ben, ben maden uyumuş biliyor musun? Bunun ailesi varmış.
Arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ufak ufak arızaklar oldu. Ufak arızaklar oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu adamı öldüremiyorum. Ya öl artık lan.
O yüzden
Gel lan gel.
o sonra ev
Uf.
bir de köyde bak.
Çok iyi öldürdüm onları. Gelip geçmeyle.
Bu da köy.
Arkadaşlar kırmızı ateş boyutu.
Ondan sonra da annem Musa girdi.
Ben bunu deneyeceğim. Birinin üstüne.
Ondan sonra girdi.
Ne, ben bunu çok merak ediyorum.
Ondan sonra karnı açtı.
Ananı sikeyim.
Sonra da yemek yemek.
Ölüyordum. Şunu içeceğim arkadaşlar. Nefes almak istiyorum.
Tamam.
Kendine uyku yapmayı uyku yapmaya
Ona ne uğradığını.
insanlar.
Arkadaşlar almıyorlar. Öldürürüm arkadaşlar yine de. Sen gel lan buraya. Ananı satayım. Arkadaşlar, arkadaşlar öldü. Öldü. Oo. Gel lan buraya. Ananı sikeyim arkadaşlar. Hayır hayır. Öleceğim arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır atma atma atma. Slash X nefes almışım almışım. Tamamdır. Çok güzel ya. Gelme lan. Bak yaparım lan. Gelme lan. Gelme şuna. Arkadaşlar arkadaşlar. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar. Yaklaşmayın lan. Başlarım ya. Hayır ananı sikeyim. Tek aldı. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar videoma beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.